Mis gibiden müthiş bir atıştırmalık tavuk dürüm tarifi. Malzemeler: 2 parça kemiksiz tavuk but, 2 adet çarliston biber, 1 çay bardağı kaşar peyniri rendesi, 5-6 adet lavaş ekmeği, 1 adet soğan, yarım kahve fincanı sıvı yağ, 2 adet domates, 2-3 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı salça, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karışık baharat. Tavamıza sıvı yağ ekliyoruz. Üzerine kemiği çıkarılmış, doğranmış tavuk butlarımızı ekliyoruz. Üzerine doğranmış soğanlarımızı ekliyoruz. Biberlerimizi ve sarımsaklarımızı ilave edip karıştırıyoruz. Sotelenen tavuklarımızın üzerine domatesimizi ve salçamızı ilave ediyoruz. Baharatları da ekleyip karıştırıyoruz. Kapağı kapalı vaziyette 10 dakika pişiriyoruz. Karıştırıyoruz. Ocağın altını kapatıyoruz. Lavaşlarımızı tost makinesinde ısıtıyoruz. Bir kaşık yardımıyla tavuklu harcımızdan lavaşlara arzu ettiğiniz miktarda koyun. Üzerine kaşar peyniri rendesi ilave edin ve iki yanlardan kıvırarak dürüm şeklinde sarın sıkıca. Dürümünüz hazır. Bol salatayla servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Kanalımızdaki diğer tariflere ulaşmak için abone olabilirsiniz.